<applause> إخوة الإيمان يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم "يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون" إيلم لك محترم الزمخر dinimiz olan İslam indirildiği günden beri şu ana kadar <laughs> ve kıyamete kadar hiçbir güzelliğini ve özelliğini kaybetmemiş ve kaybetmeyecektir. Dinimiz olan İslam insanın yaratılışına en uygun olan dindir. Dinimiz olan İslam bütün peygamberlerin dinidir. Allah'ın katında geçerli olan din İslam dinidir. İnned-dîne <laughs> 'inde'llâhi'l-İslâm. İslam'dan başka hiçbir dini kabul etmeyeceğini de Allahu Teala bizlere bildirmiştir. Ve men yebtığı gayril-İslâm dînen felen minhu ve huvel âhiret minel hâsirîn. İnsanoğlunun İslam'a ihtiyacı her şeyden daha önemlidir. Yemekten, içmekten de daha önemlidir. Çünkü İslamsız hayat hayat değildir. İslamsız hayat zehir bir hayattır. Yavan bir hayattır. Sorunlarla dolu bir hayattır. Onun için İslam insanoğlu için çok gereklidir. İslam adil bir dindir. Adalete önem veren bir dindir. Her şeyin hakkını hakkıyla veren ve verilmesini emreden bir dindir. Ahlaksızlığın, dinsizliğin, imansızlığın yayılmasına, ilerlemesine engel olan din İslam dinidir. O sebepten dolayı dinden, imandan, ibadetten, güzel olan ahlaktan mahrum olan kimseler İslam'a karşı gelen kimselerdirler. İslam'a düşmanlık yapan insanlardır. İslam'ı yıkmak isteyen, yok etmek isteyen kişiler vardır. Çalışıyorlar. Gece gündüz demeden harıl harıl çalışıyorlar ve din olan İslam dini eğer insanlar tarafından uydurulmuş olsa düşmanların bu kadar çalışmasına dayanamazdı. Sebat edemezdi, direnemezdi. Yıllardan beri İslam'ı yıkmak için çalışılıyor ama İslam yine de dimdik ayakta duruyor. İslam'ı ayakta tutan İslam'ı yaşatan Allahu Teala'dır. İslam'ı koruyan alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'dır. <laughs> <laughs> i̇nna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Madem ki İslam'a bu kadar düşmanlık yapan kimseler vardır, İslam'a inandıklarını söyleyen kimseler, İslam'ı sevdiklerini söyleyen kişiler, İslam'ı korumakla yükümlüdürler. İslam'ı koruyabilmeleri için güçlü olmaları gerekir. Maddi ve manevi olarak güçlü olmaları, olmaları gerekir. Dinimiz olan İslam da güçlü olmamızı emretmektedir. وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ Gücünüzün yettiği kaderiyle düşmanlara karşı güç kuvvet hazırlayın. Güçlü olun. Havada, karada, denizde, Güçlü olun, askeri bakımından güçlü olun, ekonomi bakımından güçlü olun, siyasi bakımından güçlü olun. وَاَعِبْدُوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ Gücümüzün yettiği kadarıyla güçlü olmak için gereken bütün imkanlarımızı kullanmalıyız. Tabii güçlü olmak derken yalnız maddi olarak güçlü değil, manevi olarak da güçlü olmamız gerekir. Maddi ve manevi olarak iman eden kimseler güçlü olmaları için çalışmaları gerekir. Yalnız maddi olarak güçlü olmak yeterli değil veya yalnız manevi olarak güçlü olmak da yeterli değildir. Hem maddi olarak hem de manevi olarak güçlü olmak için elimizden geleni yapmak mecburiyetindedir. Elimizden geleni yapmak mecburiyetindeyiz. Allah bunu emrediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu emrediyor. Allah'ın emrine, peygamberin sözüne itaat etmek mecburiyetindeyiz. Bazı kimseler diyorlar ki, Allah Celle Celaluhu iman eden kimselere yardım edeceğini bildirmiştir. Haber vermiştir. وَاِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ Madem ki iman eden kimselere yardım edeceğini haber vermiştir, o zaman bizim maddi bakımından güçlü olmamıza gerek yoktur diyorlar. Ve inne cundena lehumul galibun. Ama o bir taraftan da güçlü olmamızı emreden Allah Celle Celaluhu bize diyor ki hem maddi olarak hem de manevi olarak güçlü olmalısınız. Dolayısıyla insan hem dünya için hem ahiret için hem madde için hem mana için gereken çalışmaları yürütmelidir. Bazı kimseler de şöyle diyorlar. Karşımızdaki düşman bizden kat kat daha üstündür. Bizden daha güçlüdür. Sayı bakımından, silah bakımından, bilmem ne bakımından bizden kat kat daha üstündür. Dolayısıyla onlara karşı gelmek bir çeşit intihardır. Onlara siz çünkü karşı gelemezsiniz. Onların gücü, kuvveti sonsuzdur, öyle diyorlar onlara karşı gelmeniz, bile bile kendi kendinizi tehlikeye atmanız demektir diyor. Ve Allah Celle bu konu hakkında da وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ ila التَّهْلُكَ Bile bile kendinizi tehlikeye atmayın. Yani düşmanlara karşı koymak, karşı gelmek, onlarla mücadele etmek, diyorlar ki siz kendi kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Bu bir çeşit intihardır. Allah intiharı da yasaklamıştır. Ama bunlar unutuyorlar. İnsanoğlu ne kadar maddi bakımdan güçlü olursa olsun Allah istemedikçe o zaferi elde edemezler. O savaşı, o mücadeleyi kazanamazlar. Ondan sonra insanın üstün kılacak olan İnsanı muzaffer kılacak olan, insana yardım edecek olan Allahu Teala'dır. Ve men nasru illa min indillah. Muzaffer olmak ve üstün olmak ve galip gelmek Allah'ın izniyle olur. Allah dilediği kimselere her türlü nimetleri, her türlü kolaylıkları, her türlü imkanı, her türlü gücü, kuvveti nasip eder. Yani sen güçlü olduğundan dolayı o zaferi elde edemezsen Allah yazmamış ise, Allah Celle Celaluhu istememiş ise sen bu zafer olamazsın. Bize düşen görev, elimizden geleni yapmaktır. Veya bize düşen görev, elimizden geldiği kadarıyla maddi ve manevi olarak güçlü olmamızı Allahu Teala emrediyor. Düşmanların güçlü olmaları, silahlarının çok olması, bizden daha üstün olmaları bizi korkutmamalıdır. Bizi korkutmamalıdır. Yerler ve gökler o içindekiler Allah'ındır. Allah istedikten sonra onların bütün silahlarını, savaş uçaklarını, gemi uçaklarını, füzelerini, tanklarını etkisiz hale getirebilir. Yer, gök, deniz, hava, kara ve buralarda bulunan her şey Allah'ın emrindedir. İnsan Allah'a güvenmeli, Allah'a dayanmalıdır. Allah'a güvenen, Allah'a dayanan, Allah'a yönelen insan güçlü bir insandır. Önemli olan bize düşen görevi en güzel bir şekilde yerine getirmek için gayret etmektir. Allah'a tevekkül etmektir. Men arada en yekuna akwa'n nas felyetevekkel ala Allah. İnsanların en güçlüsü olmak isteyen biri varsa Allah'a tevekkül etsin diyor. Allah istemedikçe hiçbir kimse hiçbir kimseye zarar veremez. Hiçbir kimse hiçbir kimseye fayda sağlayamaz. Önemli olan bize düşen görevi en güzel bir şekilde yerine getirmek ve Allah'ın emirlerine uymaktır. Allah'ın emirlerine uymak bizlere Allah'ın yardımını kazandırır. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين الله تعالى iman eden kimselere sesleniyor ولا تهنوا جمجمين ولا تحزنوا اذلمين وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين ayet iman eden kimselerden olursanız üstün olan kimseler sizlersiniz aziz olan kişiler sizlersiniz garip gelecek olan kimseler sizlersiniz وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ ف۪ي بَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَدِلَّ Bedir savaşında sayınız çok az olmasına rağmen savaşı Allah'ın yardımıyla kazandınız. Allah'ın yardımıyla, desteğiyle o savaşı kazandınız. Yani düşmanlar bizi korkutmamalıdır. Ne kadar güçlü olursalar olsunlar, ne kadar üstün olursalar olsunlar, Maddi bakımından ne kadar güçlü olursalar olsunlar, karuмен minna Zamanında böyle dediler. Bazı milletler veya devletler bizden daha güçlü olan kim vardır? Ama unutuyorlar. Avalemiye Allah aladi kılakhum, minhum Onları yaratan Allah onlardan daha güçlü olduklarını, daha güçlü olduğunu bilmiyorlar mı? Bu zamanda da bazı ülkeler veya bazı çevreler biz üstünüz, biz kuvvetliyiz diyorlar. Ama Allah'ın kuvvetini, Allah'ın gücünü, Allah'ın kudretini unutuyorlar. Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak en önemli silahlardan biridir. Ve zaferi kazanabilmemiz için, üstün olabilmemiz için, galip gelmemiz için gerçek bir şekilde Allah'a Allah'ın istediği bir şekilde iman etmemiz gerekir. Şahlandıran iman, canlandıran iman, insana güç veren iman, insana moral veren iman, insanı günahlardan koruyan iman, insanı Allah'a yakın olmasını sağlayan iman. Böyle bir imana sahip sahip olursan, küfür dünyasına inanız ki meydan okuyabiliriz. Ona güvenelim, ona dayanalım, ona yönelelim, gücümüzü, kuvvetimizi ondan alalım. Rabbimiz Celle Celaluhu dünyaya gelmeden, gelmeden önce bizim bu dünyada ne kadar yaşayacağımızı ve nasıl yaşayacağımızı bizlere bildirmiştir. Dolayısıyla ecelimizi ve bizim için ayrılan rızkı hiçbir kimse elimizden alamaz. Hiçbir kimse ne canımızı ne de malımızı alamaz. Bize o hayatı bize o rızkı veren Allahu Teala'dır. Allah'a sığınmak, Allah'a dayanmak gerekir. Ve iman eden kimseler unutmamalı unutmamaları gerekir ki Allah Celle Celalü iman eden kimselerle beraberdir. Alemlerin Rabbi olan Allah, yerleri gökleri yaratan Allah, her şeye kadir olan Allah, her şeyi istediği zaman, istediği şekilde yapabilen Allah iman eden kimselerle beraberdir ve anna Allah ma'al mu'minin. İnna Allah ma'al ladina taqwa ve Eğer sen gerçek bir şekilde Allah'a iman eden kimselerdensen, Allah'a kulluk yapan kişilerden sen, Allah'a ve Peygamber'e itaat eden insanlardan sen, o zaman Allah'ın yardımı, Allah'ın desteği seninle beraberdir. İnsan Allah'a sağlam bir şekilde, doğru bir şekilde iman etmeli ve bu imanını da arada sırada kontrol etmeli. Acaba bu iman canlı mı? Acaba bu iman gerçek bir şekilde, istenilen bir şekilde çalışıyor mu? İnsanı kötülüklerden alıkoyuyor mu? İnsanı haramlardan uzaklaştırıyor mu? İnsan imanını her şeyden daha üstün tutmalı, imanını <laughs> iki de bir kontrol etmelidir. <laughs> ve Kur'an-ı Kerim وَذْكُرُوا, وَذْكُرُوا اِذْ اَنْتُمْ قَل۪يلٌ مُسْتَضَعْفُونَ فِي الْأَرْضِ Bir zamanlar yeryüzünde zayıf idiniz, güçsüz idiniz. تَخَافُونَ اَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسِ İnsanlardan korkuyordunuz. Size zarar vermekten korkuyordunuz. Korkuyordunuz. Ve Allahu Teala iman eden kimselere yardım etti. Ve onları rızıklandırdı. Onlara çeşitli imkanlar verdi çeşitli nimetler verdi. Allah onları korudu. Ve zamanında Hazreti Musa aleyhissalatu vesselam ve kendisine iman eden kimselerle beraber bir yerden geçiyorlardı. Firavun da bunların peşinde bunları yakalamak istiyor. Bunlara yetişmek istiyor. Bunları cezalandırmak istiyor. Bunlara zarar vermek istiyor. Musa aleyhissalatu vesselamın yanındaki bazı kimseler korkmaya başladılar. İnne le mutrakun. Firavun ve adamları bizi yakalamak özel özeledirler. Bize yetişmek özeledirler. Bizi tutuklayacaklardır. Bizi cezalandıracaklardır. Bize zarar vereceklerdir. Hazreti Musa aleyhisselam huzur içinde, güven içinde kelle, hayır asla eyle bir şey olamaz. Onlar bize yetişemezler. Onlar bize bir zarar veremezler. Niçin? İnne ma'iyye rabbi seyahdin. Rabbim olan Allah benimle beraberdir. Seninle beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a inanmalısın. Böyle bir inanca sahip olmalısın. İnne ma'iyye rabbi. Rabbim olan Allah'ın yardımı, desteği, koruması benimle beraberdir. Onlar bize bir zarar veremezler. Seyahdin <laughs> bize bir kurtuluş yolu gösterecektir. Böyle bir iman insanoğluna çok önemli ve çok gereklidir. Musa مُوسَى وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَجْمَع۪ينَ Sonra Allah Celle Celaluhu Firavun'u ve adamlarını ve askerlerini helak ediyor ve Musa Aleyhisselatu Vesselam'ı ve ona iman eden kimseleri kurtarıyor diğerlerini de suda boğarak öldürüyor. وَاَغْرَحْنَ الْاَخَر۪ينَ Peygamberimiz zamanında da, sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Peygamberimiz'i yakalamak için elinden gelenleri yapıyorlardı. Peygamberimiz'in hicret ettiğini duydular. Peygamber Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellemin ayrıldığını du duydular. Ve Mekke'deki bütün insanlar, Mekke'deki bütün askerler Peygamberimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi yakalamak için onu araştırıyorlardı. Onun peşinde koşuyorlardı. Onu ölü veya diri olarak istiyorlardı. Onu ölü veya diri olarak getiren kimseye büyük bir ödül vereceklerini söylüyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mağaraya sığınmıştı. Oraya konaklamıştı. Oraya kadar geldiler. Oraya kadar Peygamberimizin gizlendiği veya saklandığı yere kadar geldiler. Peygamberimize bir zarar geleceğinden dolayı Hazreti Ebu Bekir korkuyordu. Hz. Abu Bekir radıyallahu anh korkuyordu, endişe ediyordu. Hatta birisi eğilip şöyle yere bakacak olsa bizim bu mağaranın içinde olduğumuzu keşfedecek diyordu. Fark edecek diyordu. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem La tahzen innallaha ma'na Üzülme, Allah bizimle beraber diyordu. La tahzen, üzülme. Onlar geldiler, bizim bulunduğumuz yere kadar geldiler. Bizi araştırıyorlar, bizi yakalamak istiyorlar, tutuklamak istiyorlar, zarar vermek istiyorlar, canımızı almak istiyorlar. Fakat la tehzen, korkma. Allah çünkü bizimle beraberdir. Korumasıyla bizimle beraberdir. Yardımıyla bizimle beraberdir. Desteğiyle bizimle beraberdir. Fe enzelallahu sekinetehu عَلَيْهِ Ve بِجُنُودٍ bi cunudin Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine sükuneti, güveni Allahu Teala indiriyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i göremedikleri askerlerle destekliyor. Onun için insan Allah'ın yardımına her yerde ve her zamanda ihtiyacı vardır. Özellikle de bu zamanda. İnna Allaha ma'al mu'minin. İnna Allaha ma'as al sabirin. İnna Allaha ma'al muttaqin. İnna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun Allah bizimle beraber olmasını istiyorsa sabreden kimselerden olmalıyız. Takva sahibi olan kişilerden olmalıyız. Gerçek bir şekilde iman edenlerden olmalıyız. Eylik yapan insanlardan olmalıyız. Allah yolunda cihad eden, mücadele veren, çarpışan, savaşan kimselerden olmalıyız. İnna Allaha yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun Ve ondan sonra Allah Celle Celaluhu imandan yoksun olan kimselerin yüreklerine ve korkuyu yerleştirir. Korkuyu onlara bir korku verir. Dolayısıyla iman eden kimselerden korkanlar, iman eden kimselerden korkanlar, إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان الله جل جلاله ملك لنا وحي ديور ملك لنا ديوركي إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم بن زينا beraberim الله ملك لنا بين فَتَبِّتُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا İman eden kimselere sahip çıkın. onları sebat etmelerini sağlayın. Onlara destek verin. سَعُلْقِي ف۪ي قُلُوبِ الَّذ۪ينَ Kafir olan kimselerin kalplerine korkuyu bir salacağız, koyacak. <laughs> Onların kellelerini vurun, parmaklarının üzerine de vurun. Bu Rabbimizin Celle Celaluhu bir emridir. وَقَجَتَ ف۪ي قُلُوبِهِ مُرْرُعْبُ Korku da Allah'ın askerlerindendir. Allah'ın askerlerinin sayısını Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضِ Yerde ve gökte ne kadar yaratık varsa bunların her biri birer askerdir. Allah'ın askerleri, yağmur da bir asker, rüzgar da, kasırga da ve birçok kimselerin üzerine Allahu Teala bazı yaratıkları musallat etmiştir. Bazı kimselerin üzerine hastalıkları musallat etmiştir. Bazı kimselerin üzerine taşları yağdırmıştır. Yani böyle imanımız e, sallantıda kalmamalıdır. İmanımız köklü bir iman olmalıdır. İmanımızı salih olan amellerle beslemeliyiz arkadaşlar. Böyle gelişi güzel iman etmek olmaz. Madem ki Müslümanız elhamdülillah, sözümüzle, özümüzle, gerçek bir şekilde iman eden kimseler olmalıyız. Dinimizi öğrenmeliyiz ve öğretmeliyiz. Dinimizi hem yaşamalıyız, hem de yaşatmalıyız. Öyle arada sırada, cansız bir şekilde, şuursuz bir şekilde, bilinçsiz bir şekilde yatıp kalkmaktan ibaret değildir namaz. Bilmelisin ki sen Değerli bir insansın, üstün bir insansın, şerefli bir insansın. Bu evrenin efendisisin. Bu evreni Allah senin için yaratmıştır. Yerleri ve gökleri Allah Celle Celaluhu sen bunlardan yaralanasın diye yaratmıştır. Sen böyle değersiz bir yaratık değilsin. Ama yeter ki nedir? İman eden kimselerden ol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında melekler de Allah'ın salih olan kullarına yardım etmiştir. Yani bunlar da nedir? Allah'ın askerlerindendir. Bedir Savaşı'nda, Endek Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda melekler savaşa iştirak <laughs> etmişlerdir. İman eden kimseleri destekliyorlardı, koruyorlardı. Niçin? iman ettikleri için, kulluk yaptıkları için, hayırlı yararlı işleri yerine getirdikleri için sen de ben de veya iman eden herhangi bir kimse de o zamanın Müslümanları gibi iman ederseler bu zamanda da Allah'ın melekleri bu zamanın Müslümanlarına yardım edecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözleriyle melekleri savaşırken görmüştür. Sa'd ibn Abi ben diyor efendim Uhud savaşında peygamberin sağında peygamberin solunda iki adam gördüm. Özellerinde bambayaz elbiseler, bambayaz elbiseler peygamberimizi korumaya çalışıyorlar. Öyle bir şekilde çarpışıyorlar, öyle bir şekilde savaşıyorlardı ki öyle insan daha ben ömrümde görmedim diyor. Yani Allah istedikten sonra çeşitli yaratıklarla iman eden kullarına yardım eder. İman eden kullarına yardım eder. Ve yardımı bizimle olduktan sonra ve Allah Celle Celaluhu o kafir olan kimselere, kafir olan kimselerin kalplerine, yüreklerine korkuyu yerleştikten sonra, yerleştikten sonra artık sen niye korkacaksın ki? Yardımcın Allah'tır. Melekler seni destekliyor. Yerlerdeki, göklerdeki birer asker vardır. Onu seni koruyor, seni koruyorlar. Ama gel görelim ki bu zamanda Allah'ın ve Peygamberin istediği bir şekilde iman eden kimselerden olamadığımızdan dolayı eziliyoruz. Allah'a ve Peygambere tam bir şekilde iman etmediğimizden dolayı bizleri ihşa sayıyorlar. Bizleri eziyorlar. Din kardeşlerimizi öldürüyorlar. İman eden kimseleri yurtlarından ediyorlar. ستتداعى عليكم الأمم bir zaman gelecektir ki küfür milleti sizi yemek için birbirlerini çağıracaklardır. Sufrada Müslümanlar vardır. Çağırıyorlar. Mecusiler, Hristiyanlar, Yahudiler, dinsizler, başka başka dinlere mensup olan kimseler birbirlerini çağırıyorlar gelin gelin burada yenilmesi gereken Müslümanlar vardır Müslümanlara ait olan mallar vardır ülkeler vardır şehirler vardır sattatadaha aleikumul umam ummetler küfür ummetleri sizi yemek için bir gün çağırıyor birbirlerini çağıracaklardır nasıl ki Orta yere sofrayı yeme yemeği korusunuz, ve ondan sonra yemek yiyen kimseleri çağırırsınız, davet edersiniz. Bunlar da bizi yemek için bir gün diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi birbirlerini çağıracaklar. Sordular Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme. Emin kılletin nahnu ya Resulallah. Yani bunlar bizi yiyecekler, yok edecekler, mahvedecekler. Yani bu kadar bir güçsüz, bu kadar bir sayımız azdır. Kâle lâ vel entum yevme o gün sizin sayınız çoktur. Sayı bakımından çoksunuz ama değer bakımından yoksunuz. Senin üzerindeki o çöl çöp vardır ya, onun gibi sen istediği tarafa onları yönlendirir. Niçin? وَلَا يَنْزِ min O düşmanlar vardır ya, sizden korkan düşmanlar, Allah Celle Celaluhu, onların kalplerindeki korkuyu kaldıracak. Artık düşman olan kimseler sizden korkmayacaklar. Niçin korkuyorlardı? Niçin şimdi korkmaz oldular? Sebebi nedir? وَلَيَقْضِفَنَّ ف۪ي خُلُوبِكُمُ الْوَحْنِ Sizin kalbinize de vahni koyacaktır. Sordular Peygamberimize. Vahim nedir? Kâle hubbu dünya ve Dünya sevgisiyle ölümden kaçmak, nefret etmek, korkmak. Evet, dünya sevgisi bizi sarhoş etmiştir. Evet. Dünya sevgisi bizi çok oyalıyor. Dünya sevgisi bizi günahlara bulaştırıyor. Dünya sevgisi bizi dinden, imandan uzaklaştırıyor. Dünya sevgisi için namazı bırakanlar vardır. İbadeti terk edenlerden var, terk edenler vardır. Ölümden korkuyoruz. Ölümden korkuyoruz. Çünkü iflas eşidi eşidi eşidiğindeyiz. Çünkü iflas etmek üzereyiz. Manevi bakımından zengin değiliz. Hazırlık yok. Ahiret için çalışmak yok. Ondan dolayı ölümden korkuyoruz. Bir de Allah'ı sevdiğimizi söylüyoruz. Bir de cennete girmemizi istiyor. Ölmedikçe cennete cennete giremezsiniz ki. Allah'ı seven Allah yolunda can vermesini de sevmelidir. Allah'ı seven malını da Allah yolunda harcaması harcamalıdır. İnnellaha hasra minel mu'minina amwaluhum